La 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 la. <laughs> Hadi bakalım. Bugünün takvim albümüne bakayım. <gasps> Bugün babalar günü. Unutuyordum aşk kaysın. Hemen babama bir şey hazırlasam iyi olacak. Ne yapsam, ne yapsam? Aklıma fikir geldi. Babama harika bir kart hazırlamalıyım. Harika oluyor. Ve bitti. Hadi bakayım. Bunu götürelim babama. Babacığım, babacığım. Efendim bir tanem. Bak sana ne yaptım. Ne yaptın? Vay canına. Babalar günün kutlu olsun. Babalar günün kutlu olsun babacığım. Teşekkürler bir tanem. Ne yaptın bakalım buraya? Burada babalar günün kutlu olsun yazıyor. Üstü de sen ve ben el ele tutuşuyoruz. Ve kalp yaptım. Teşekkürler kızım. Hadi git bakalım anneni uyandır. Tamam. 6 ay sonra. <laughs> Çok güzel bir kitapmış.
Artık yeter, seninle uğraşmak istemiyorum. Bana ihanet ettin, ben seninle uğraşmak istemiyorum. Yeter artık, sana yeter. Sus, sus.
Anlamıyor musun? Seninle beraber olmak istemiyorum artık. Sen bana ihanet ettin. Asıl sen beni ihanet ettin be. Gidip başka kişilerle görüştün. Asıl sen gittin yahu. Lila benimle kalacak. Hah, kızımız benimle kalmalı. Velayet benim üstüme. Lila'yı ben alıyorum. İyi be, Lila'yı sen al. O zaman pılımı pırtımı toplayıp gidiyorum artık bu evden. Git. Ne oluyor anne, ne oluyor? Boş ver kızım, hiçbir şey olmuyor. Babam pılını pırtlayıp buradan gidiyor artık. Veya baban denilemeyecek bir adam işte. Görüşürüz veya görüşmeyiz. Çıkırt. Ne? Ha? 9 yıl sonra.
<laughs> Aynen aynen. Ya o kadar mutlu oldum ki inanamazsın. Ya evet evet, bu verdiğin kulaklıklar da çok işe yarıyor. <laughs> Hı. E tamam, giyinip geliyorum. Tamam, bay bay. Şunları giyelim. Hazırım. Anne, ben dışarı çıkıyorum. Tamam kızım. Nerede kaldı bu yahu? Kaç saattir bekliyorum Lata'yı. Neyse gelir şimdi. Şurada bekleyeyim ben de. Ha? Baba. <laughs> Ne olur ölme. <laughs> 2 hafta sonra. Merhaba baba. Ben kızın Lila. Öleli 2 hafta oldu ve seni çok özlüyorum. Keşke tekrardan burada olsam ve annemle boşanmamış olsam, tekrardan beraber olsak. Ama bunların hiçbiri olamayacak. Seni çok özlüyorum baba. Şimdi eve gitmem lazım. Yarın bir daha geleceğim. Hoşça kal. Çıkırt. Uf. Çok yoruldum. Uf. Kızım. Efendim anne. Ya dolapları karıştırırken bir yerden böyle bir şey buldum. Hatıra albümü gibi bir şey. İstiyorsan sen bak. Tamam anne, ben bakarım. Ben mutfaktayım. Açsan gelirsin. Tamam anne. Bakalım bu neymiş? <gasps> Benim yazdığım not. Bir yanda da bir şeyler yazıyor. Sevgili kızım. Ben baban Sunny. Seni çok özlüyorum. Bu notu sana yazdım. Çünkü sen benim bir tanecik kızımsın. Babalar gününde, ilk babalar gününde bana yaptığın bu hediye unutulmazdı. Çok teşekkür ederim.
Sana önemli şeyler söylemem gerekiyor Lila. Biz annenle evliyken ben kanserdim. Senin babana ilk babalar günü hediye verdiğin zaman kanserdim. Ama bunu size söylemedim. Boşandıktan sonra kanser iyice ilerledi. Ve ben de artık dayanamadım. Ve aklımdan her zaman bir ağaca toslayıp kendimi öldürmek geliyordu. Ve bir gün bunu yapacaktım. <gasps> Kızım biliyorum çok üzülüyorsun. Belki öldüm. Yani okuduğunda belki öldüm. Beni çok özlediğini tahmin edebiliyorum. Ama ben de seni çok özlüyorum kızım. Ve şunu unutma ki ben senin babanım ve hep yanındayım. İşte babalarınızın değerini bu kadar iyi bilmelisiniz.